Yansın bu çerağımız. Bu toprakların kutup yıldızı. Ayağını hamura basar gibi bu topraklara basan Pir Hünkar Hacı Bektaş Veli'nin aziz himmetiyle yansın bu çerağlar.
Allah Allah.
Vesile olan cümle canlara da aşk olsun. Gerçek erenlerin ve evliyaların demine hü ya pir.
Dedim ki Maraş'ın meydanına bir anıt yapılsın. Bir kez daha tekrarlıyorum. Bir tarafına o gün yaşananlar, bir tarafına da bu coğrafyada yaşayan tüm halkların kardeşçe yaşaması için ne gerekiyorsa onu yazalım. Beraber karanfil koyalım. Beraber delil uyandıralım dedim, yine diyorum.
Gelin canlar, bir olalım, münküre kılıç alalım. Mazlumun hakkını alalım, mazlumun öcünü alalım. Tevekkeltü Allah Sultanım geldi coşa, münkürlerin aklı şaşa. Takdir olan gelir başa.